Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Mecmu'u Zevaid'de e, okuduğumuz bir önceki bölümün devamı niteliğindeki bir bölümde okuyoruz ki önceki bölüm e, İslam'da farzların beyanı ve onun kısımları başlıklı bölümdü. Evet, hadisin öncelikle yüz on iki nolu hadisi okuyoruz. Hadisin zincirini okuyalım. Haddesena Ebu Nadir, Haddesena Abdülhamid, Haddesena Şehir, Haddeseni Abdullah İbni Abbas. Evet, İbn Abbas radıyallahu anh'dan şöyle anlatıyor. Allah'ın Resulü bir yerde oturdu. Sonra Cebrail gelerek e, ellerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dizlerine koyarak onun huzuruna oturdu. Ey Allah'ın Resulü, bana İslam'ı anlat dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de İslam yüzünü az ve cel olan Allah'a dönmen, Allah'tan başka ilah olmadığına ve onun tek olan hiçbir ortağı bulunmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet etmendir buyurmuştur. Cebrail, eğer bunları yaparsam Müslüman olmuş olur muyum diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, eğer bunu yaparsan Müslüman olmuş olursun dedi. Sonra Cebrail aleyhisselam, ey Allah'ın Resulü, bana e, imanı anlat dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, iman Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba, peygamberlere, ölüme, öldükten sonraki hayata inanman, cennet ve cehennemin hesap ve mizanın varlığına inanman, hayır ve şerrin bütünüyle kader, kadere inanman, bütünüyle kadere inanman buyurdu. Cebrail, eğer bunları yaparsam inanmış, iman etmiş olur muyum diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, eğer sen bunu yap- yaparsan iman etmiş olursun buyurdu. Sonra Cebrail, ey Allah'ın Resulü, ihsan nedir bana anlat dedi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de, İhsan Allah'ı görürmüşçesine onun için çalışmandır, amel etmendir. Zira her ne kadar sen onu görmesen de o e, kesinlikle seni görür buyurdu. Sonra ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopacak diye sordu. Bana bildir dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bu soruya şöyle cevap verdi.
Şüphesiz beş şey vardır ki onlar e, gaybi bilgilerdendir. Onları yalnızca Allah bilir. Şüphesiz ki kıyamet saatinin bilgisi Allah yanındadır. Yağmuru o yağdırır. E, rahimlerde ne varsa rahimlerde ne varsa o bilir. Ra- ve onların bilgisi de, kıyamet saatinin bilgisi de Allah yanındadır. Yağmuru o yağdırır. Rahimlerde ne varsa erkek dişi gibi, renk gibi, özellikler gibi o bilir. Hiçbir kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Hiçbir kimse hangi yerde öleceğini bilemez. Şüphesiz ki Allah her şeyi hakkıyla bilir ve her şeyden e, haberdar olandır. Bu da Lokman Suresi e, otuz dördüncü ayet. Evet, bu şekilde ayet-i kerimeyi okudu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, Cebrail sonra ey Allah'ın Resulü, Cebrail bu ayeti okudu. Cebrail onlar olur ey Allah'ın Resulü, onları bana anlat dedi. Kıyametten önceden yaşanacak alametleri e, söylerim sana dedi. Cebrail onları bana anlat dedi. Deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlattı. Cariyenin kendi e, efendisini ya da e, beyefendisini, do, hanımefendi ya da beyefendisini doğurması. Bina sahiplerinin yüksek e, binalar kurmak için birbirleriyle rekabet ettiğini görürsen, e, yalın ayak aç ve muhtaç kimselerin insanların önderleri olduğunu görürsen, bil ki bunlar kıyamet alametlerindendir. Cebrail aleyhisselam, ey Allah'ın Resulü, yalın ayak aç ve muhtaç bina sahipleri kimlerdir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ureyb yani Arapçıklar, Arapların e, bedevi Araplar gibi olanlardır buyurdu. Bu, bu şekilde Ureyb. Ureyb, Arap kelimesinin tasgiridir. Arapçık anlamına gelir. E, Müsned şerhinde belirttiği üzere Müsned'in nüshalarından bir nüshasında bu şekilde geçmiştir. Yazmalarda ise garip, Arap değil de garip kelimesi geçmiştir ki manası yabancı demektir. E, hadisin senetinde yer alan e, Şehir bin Havşep güvenilir olmakla birlikte hakkında tenkit vardır. Ahmet bin Hanbel bunun senedinde Şehir bin e, Havşep yer almıştır. Bu da çoğu alimce zayıf kabul edilmiştir. Evet, yüz on üç nolu hadis-i şerif. yüz on üç nolu hadisin senetini okuyalım. Haddesena Haddesena Ebil Yeman e, Akberena Şuayb Kale haddeseni Abdullah İbni Ebu Hüseyin e, haddeseni Şehir İbni Havşep e, an Amir e, ev Ebu Amir ev Ebu Malik ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal. Evet, bu şekilde Peygamberimizden rivayet olunmuş. Ee, İbn Amir ya da Ebu Amir şeklinde bildirilmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde ashabıyla birlikte otururken Cebrail aleyhisselam e, asli sureti dışında bir surette yanına geldi. Bu yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu Müslümanlardan biri zannetti. Sonra selam verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selamını aldı. Sonra Cebrail elini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dizlerinin üzerine koydu. Ey Allah'ın Resulü, İslam nedir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, e, İslam yüzünü Allah'a dönmen, Allah'tan başka ilah bulunmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet etmen, namazı dosdoğru kılman ve zekatı vermendir buyurdu. Cebrail aleyhisselam, eğer bunu yap- yaparsam Müslüman olmuş olur muyum diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurdu. Sonra iman nedir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de iman Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba, peygamberlere, ölüme ve ölümden sonraki hayata, cennete ve cehenneme, hesap ve mizana, hayrı ve şerriyle bütün kadere iman etmen, inanmandır buyurdu. Cebrail, eğer bunları yaparsam inanmış olur muyum diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurdu. Sonra ey Allah'ın Resulü, İhsan nedir diye sordu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, İhsan Allah'ı görürmüşçesine ona ibadet etmendir. Zira her ne kadar sen onu görmesen de o seni görmektedir buyurdu. Cebrail, eğer bunu yaparsam İhsan faziletine ulaşmış olur muyum diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurdu.
Biz Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem e, mırıltısını işitiyor fakat e, konuştuğu zatı ne görüyor ne de onun konuşmasını işitiyorduk. Sonra ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopar, kopacaktır diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya şöyle cevap verdi. Sübhanallah, beş şey vardır ki onlar gibi e, bilgilen, bilgilerdendir. Onlar yalnızca Allah bilir. Şüphesiz ki kıyamet saatinin bilgisi Allah katındadır. Yağmuru o yağdırır. Rahimlerde ne varsa erkek veya dişi oluşumu, renk, özellikler o, o bilir. Hiçbir kimse yarın ne kazanacağını bilemez ve hiçbir kimse hangi yerde öleceğini de bilemez. Şüphesiz ki Allah her şeyi hakkıyla bilir. Her şeyden haberdardır. Evet, Allah her şeyi hakkıyla bilir. Her şeyden de haberdardır. Lokman Suresi otuz dördüncü ayet. Böyle buyurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti okudu. Cebrail, ey Allah'ın Resulü, bu ayeti okuduktan sonra fakat istersen sana kıyametten önce e, vuku bulacak iki alameti bahsederim. Cebrail olur anlat deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle anlattı. Cari, cariyenin kendi efendisinin doğ-, doğurduğunu, bina sahiplerinin yüksek binalar kurduğunu e, ve muhtaç ve yalın ayak kimselerin, insanların önderleri olduklarını gördüğün zaman diye buyurdu. Cebrail, e, Cebrail ey Allah'ın Resulü, bunlar kimlerdir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ureyb, yani Arapçıktır. Ee, Arapçıktır. Arapların e, bayağlarındır diye buyurdu. Sonra Cebrail dönüp gitti. Yolunu göremedik. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Sübhanallah, bu Cebrail'di. Size dininizi öğretmek üzere geldi. Muhammed'in nefsi kudret elinde bulunana yemin ediyorum ki bu gelişi müstesna, ne zaman o bana gel-, geldiyse kendisini e, mutlaka tanımışımdır. Hadisi Ahmet bin Hanbel rivayet etmiş olup hadisin rivayetinde Şehir bin Havşep yer almıştır.
Evet, yüz on dört nolu hadis-i şerif. yüz on dört nolu hadis-i şerifin senetini okuyoruz. Haddesena e, Muhammed İbni Merzuk, Haddesena e, Haremi İbni Hafs, Haddesena Eddahak İbni e, Nebras, Leyse bihi be'sun. Yani bu, bu, bunun e, rivayetinde bir sıkıntı yoktur diye not almışlar. Haddesena Sabit, Sabit an Enes, o da Enes radıyallahu anh. Gala beynena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Hazreti Enes radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Ee, bir gün Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla beraber otururken üzerine yolculuk elbiseleri giymiş bir zat çıka geldi. Ve insanları yararak gidip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önüne oturdu. Sonra elini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dizine koyarak "Ya Muhammed, İslam nedir?" diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de İslam Allah'tan başka ilah olmadığına, onun tek olup hiçbir şeriki ortağı bulunmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet etmek, namazı dosdoğru kılmak, zekatı vermek ve Ramazan ayında oruç tutman, yolculuk yapabilirsen beyti hac etmendir buyurdu. Adam eğer bunu yaparsam Müslüman olur muyum diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurunca adam doğru söyledin dedi. Bunu işiten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabı şuna bakın hele, hem soru soruyor hem de sanki ondan daha e, bilgiliymiş gibi onu doğruluyor dediler. Fakat adamı tanımıyorlardı. Sonra adam ey Muhammed, iman nedir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de iman Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba, peygambere, ölüme ve öldükten sonra diriltilmeye, e, hesaba, cennete ve cehenneme, kadere e, tümüne iman etmendir, inanmandır diye buyurdu. Adam eğer bunu yaparsam Müslüman ol, olur muyum diye sordu. Mümin olur muyum diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet dedi. Olursun dedi.
Yine doğru söyledin diyerek tasdik etti. Ee, sonra ey Muhammed, İhsan nedir diye sordu. Ee, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İhsan, Allah'ı görürmüşçesine ondan korkmandır. Zira her ne kadar e, sen onu görmesen de o seni görmektedir buyurdu. Bunun üzerine yine doğru söyledin dedi. Sonra ey Muhammed, kıyamet ne zaman kopacak diye sordu. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu e, bu hususta kendisine soru sorulan soruyu sorandan daha iyi bilgili değildir buyurarak cevap verdi. Bunun üzerine adam arkasını dönüp gitti. Pe- peşinden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem adamı bana getirin buyurdu. Ashab onu aramak için e, peşine düştülerse de e, izine rastlayamadılar. Sonra Allah'ın Resulü'nün e, sallallahu aleyhi ve sellem yanına dönerek ya Resulullah, adamın peşine düştük. Onu aradık fakat hiçbir iz göremedik dedi. Dediler. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o Cibril'di, size dininizi öğretmeye gelmiştir buyurdu. Hadisi Bezzar e, rivayet etmiş olup senedinde yer alan Dahhak bin Nibras hakkında Bezzar e, zararı yoktur açıklamasını yaparken çoğunluk onun zayıf olduğunu söylemiştir. Yani alimlerin çoğuna göre bu hadis zayıf bir hadistir. E, bu hadislerin benzerlerini biz e, Buhari'nin iman bahsinde okumuştuk. Dolayısıyla e, bu hadisler zayıf olsa da bunlar bu konuda sahih hadis olduğu için e, aynı konular hemen hemen, cümleler biraz farklı ama e, öz olarak Buhari'nin sahihinde yer almaktadır. Evet, bu şekilde yüz on beş nolu hadis-i şerife geldik. Bu hadisin senetini okuyoruz. Haddesena Hüseyin İbni e, Beha, Behen e, al-Askeri, Haddesena Sehil İbni Osman e, ve Haddesena Muhammed İbni e, Hüseyin İbni e, Mük, Mükrem, Haddesena e, El Hasan İbni Hammad e, Es-Seca Es-Seccade Seccade Gale, bu ikisi demiş ki Haddesena El Muttalip İbni e, Muttalib İbn Ziyad Es, e, Es-Sakafi an e, Mansur İbn Mu'temir e, an Ata an İbni Ab Ömer radıyallahu anh. Evet. Ata'nın nakline göre Abdullah İbni Ömer'e bir adam gelerek ey Ebu Abdurrahman, bizler zaman zaman yolculuk yapmaktayız. Yolculuğumuz esnasında e, kader diye bir şey yok mu diye e, toplu, diyen topluluklarla karşılaşmaktayız. Ne dersin diye sordu. İbn Ömer şöyle karşılık verdi. Eğer onlarla karşılaşırsan kendilerine İbn Ömer'in onlardan beri uzak olduğunu bildir. Bize, bizler bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunmakta bulunurken ona yakışıklı, güzel kokulu ve temiz elbiseli bir zat geldi ve sana selam olsun ey Allah'ın Resulü, yanına yakın durabilir miyim diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yaklaş dedi. Adam biraz yaklaştı. Aynı şeyi defalarca söyledi ve sonra dizleri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dizlerine yapıştı. Sonra ey Allah'ın Resulü, İslam nedir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam Allah'tan başka ilah bulunmadığına ve Muhammed'in Allah'ın elçisi Resulü olduğuna şehadet etmen, namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen ve beyti yani Kabe'yi hac, hac etmendir. Ramazan'da oruç tutman ve bir de cunupluktan yıkanmandır, temizlenmendir buyurdu. O zat eğer bunu yaparsam Müslüman olur muyum diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet olursun buyurdu. Doğru söyledin diye tasdik etti. Sonra iman nedir diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iman Allah'a, onun meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, cennet ve cehenneme ve bir de kadere, kaderin hayır ve şerrinin acı ve tatlısının Allah'tan geldiğine iman etmendir buyurdu. Eğer bunu yaparsam inanmış mümin olur muyum diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet olursun buyurdu. Yine doğru söyledin dedi deyip e, tasdik etti. Sonra İhsan nedir diye sordu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı görmüşçesine ona ibadet etmektir. Zira her ne kadar sen onu görmesen de o seni görmektedir. Eğer bunu yaparsan İhsan faziletine ulaşır mıyım diye sordu Cebrail. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurdu. Yine doğru deyip tasdik etti. Bizler ne ondan daha yakışıklısını, ne daha güzel kokulusunu ve ne de Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem karşı ondan daha saygılısını gördük. Hele doğru söyledin deyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tasdik etmesine hepten şaşırdık. Sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem adam adam bana adam bana getirin diye buyurdu. Hemen kalkıp peşine düştük. Hatta ben de aramak için Medine yollarına bir yola girdim. Ama ondan hiçbir iz görmedik. Sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu kim olduğunu biliyor musunuz diye sordu. Allah ve Resulü daha iyi bilir dedi, dediler. Sonra bu Cebrail'di. Size dininizin esaslarını öğretmek üzere geldi. Bu sureti müstesna. Bu zamana kadar bana hangi surette gel- gelmişse onu muhakkak tanımışımdır buyurdu. Hadisi Taberani El-Mucebil Kebir'de rivayet etmiş olup ravileri sika, güvenilir ravilerdir. Evet. Böylece bu bölümü de bitirmiş olduk. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Estevdiullah'a dinukum ve emanetikum ve havatime amel.